185 yaşındadır kanun ordusu jandarma. 185 yaşındadır kanun ordusu jandarma. Sevinçle, neşeyle, tevazu bizimle, her zaman her yerde jandarma. Sevinçle, neşeyle, tevazu bizimle, her zaman her yerde jandarma.
Arkadaşlar günaydın. Jandarma Teşkilatımızın 185. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Sizler de sağ olun.
Dağlar başı, komandonun bu fedası. Tereddüt yok, zafer bizim. Düşmana geçit yok ey milletim. Var olduğun yerde ne korku ne keder. Nice şehitler verdik hiç ölmedik. Var olduğun yerde ne korku ne keder. Nice şehitler verdik hiç ölmedik.